Türkiye'nin bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yılları bir yeniden doğuş, bir sanayileşme dönemi. Kendi kendine yetme ideali, yerli üretimle kalkınma hayali ülkenin her köşesine yayılmıştı. İşte bu ruhla ayakkabı sektöründe bir devrim yaşandı. Yerli bir marka o güne kadar ithal olan spor ayakkabılarına meydan okuyordu. Mekap. Mekanize ayakkabının kısaltması olan bu isim, modernleşmeyi ve yerli üretimin gücünü temsil ediyordu. Kısa sürede Türkiye'nin her yerine yayıldı Mekap. Sağlamlığı, dayanıklılığı ve uygun fiyatıyla herkesin tercihi oldu. İşçinin tarladaki yoldaşı, öğrencinin okul sırasındaki rahatlığı, her adımda bir Mekap vardı. Fakat bin dokuz yüz seksenli yılların başı Türkiye için yeni bir dönemin kapılarını açtı. yirmi dört Ocak kararları ile ithalat serbest bırakıldı. Bir gecede o güne kadar ulaşılamaz olan yabancı spor ayakkabı markaları Türkiye pazarına akın etti. Nike, Adidas, Puma. Sadece ürünleriyle değil, göz alıcı reklam kampanyaları ve ünlü sporcularla geliyorlardı. Tüketici algısı hızla değişti. Prestij ve marka değeri kavramları öne çıktı. Mekap bu ani rekabet dalgasında zorlandı. Fiyat avantajı vardı ama zamanın ruhu değişmişti. Bir dönemin gözbebeği artık geri planda kalıyordu. Ama Mekap pes etmedi, stratejisini değiştirdi. İş güvenliği ayakkabıları ve endüstriyel kullanıma yöneldi. Belki artık her gencin ayağında değil ama hala sağlamlığı ve kalitesiyle özel bir kitleye hitap ediyor. Mekap'ın hikayesi aslında Türkiye'nin sanayileşme serüveninin, ekonomik değişiminin bir aynası. O sadece bir ayakkabı değil, bir dönemin tanığı, yerli üretimin gururu. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kurumsal Bellek'te başka hangi markaların hikayesini duymak istersiniz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.